Hareket ederler. Hareket ederken kuğular bacakları suyun altında olduğu için bacakları gözükmez.
Hı hı.
Yani gayretleri gözükmez.
Hı
Şirkette yüksek performans olup da bağlılığı düşük olan gruplar bir de kuğu modeli gibidir. Yani derler ki ya ben çalışıyorum, ilerliyorum ama sen benim gayretimi, çabamı suyun altında olduğu için ayaklarım görmüyorsun.
hı.
Dediklerinde o görülmeme, takdir edilmeme kısmı önemli bir sıkıntı oluyor. Ondan sonra biz diyoruz ya niye böyle başarılı, iyi çalışanlarımız gidiyor? Oradaki şey sihir, iyi bakmak, bütünsel bakmak. O kuğu tabii ki gidiyor ama o bacaklar, gözükmeyen bacaklar onu götürüyor. Onun takdir edilmesi, görülmesi önemli. O yüzden bu örneği vermek istiyorum. Çokça sık gördüğüm şeylerdir. Başarılı insanların mutsuz olması ve niçin buradayım sorusunu sormasına bir sebeptir.